Şimdi polyester olanları yıkıyorum. Polyester bunlar. O yüzden çok dikkatli bir şekilde benim yıkamam lazım. Gördüğün gibi. Şu da öyle. Ondan sonra yıkıyorum.
Bu adam adam parayı yemiş ya.
Evet.
Sağda solda yiyor parayı, bir şeyler yapıyor. Yani ya baban kadar maaş baban ne kadar alıyor bilmiyorum ama orta baban da bir işte. Alsın 25 alsın. E şimdi ancak öyle almış. Ben eskiden aldığım paradan biliyorum. Belki hayatta olsaydı belki bize %40, annem yüzde kaçı bağlamış oluyor işte. Ama %60 ikimize düştü. Çünkü %50, %60, %50 yarısı bağlandı. E tamam. Belki hayatta olsa şimdi 25 milyon maaş alacaktı. Bana 12 bin lira para bağlı. %50'si. Şimdi İbrahim de kaç yaparsa alsın 25 milyon maaş. Yani. Evet, evet. Bak da bitti bitti. Para yok artık, para yok. Para yok. Aynen. Aynen. Ay, bir ben birazdan yemeğe bakacağım. Tamam, sonra konuşuruz. Hadi mutfağa gideyim bakayım ne var. Hadi sağ olasın. Ay. Ay anam ay. Bu kaç yıl beni aramış? 83 defa. Alo. Alo. Ha Baran sen misin? Diyorum beni kim aramış? İyiyim baba, anneanne nasılsın? Ne yapıyorsun? Bende kayıtlı telefonum sadece numara çıktı, merak ettim. Dedim bu kimdi beni arıyor? Ali abi de çamaşır makinesini Ali dayı temizliyor. Alo. Sen iyi misin? Annenler ne yapıyor? <coughs> İyi selam söyle. Bir şey diyeceğin var mı bana?
Ali bana video çekiyor.
Bak sana, aha söyle canım. Söyle. Neden? Ne oldu? Yok yok, aramayacağım. Ali abin, Ali dayın da sana video çekecek, verecek, gönderecek. Hadi öptüm seni. Kendine dikkat et. Bana bak. Ali Gül dedi ki Hakan da bundan alıyormuş bu. Himalaya ne?
Himalaya tuzu o kadar güzel değil ki.
Video çekiyorsun ha?
Bak, evet. Himalaya tuzu o kadar güzel değil ki.
Ay.
Şimdi hadi bakalım. Nasıl duruyor? Uf, çok güzel oldu. Şuna bak ya. Ne kadar güzel bir sandıkmış bu ya. Ulan çok havalı olduk ha. Şimdi kazıyım bakayım yerleri. Devam edeyim. Şimdi hadi bakalım. Bütün yerleri şimdi kazdım. Beyaz tahtamızı.